yetmiş milyon telefon numarası yüz on sekiz otuz üçte. Ben de yüz on sekiz otuz üçteyim.
yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.
Haydi eller.
yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.
Sayın Hakan Aysev, Türkiye'nin en
Popüler.
popüler yüz on sekizi yani otuz üçün şarkısını sizden alabilir miyiz lütfen?
Hay hay. yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.
Türkiye'nin en popüler numarası yüz on sekiz.
Otuz üç.
Bak çocuk bile öğrendi. yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç. Çiçekçisi orada, çilingiri orada, restoranı orada, sineması orada, nöbetçi eczanesi orada, iddiası orada. Ben oradayım ayol. Siz de oradasınız. yüz on sekiz otuz üç tabii. otuz üç kere.
Maşallah.
Tabii tabii. yüz on sekiz yüz on sekiz otuz üç yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç otuz üç otuz üç yüz on sekiz otuz üç artık aklımızda kalacak numara süper.
Otuz üç. Otuz üç. Otuz üç. Otuz üç. Otuz üç. Otuz üç.
yüz on sekiz otuz üç <laughs> üç üç.
yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.
Broadway'den teklif geldi, Amerika'ya gidiyorum. Türkiye'nin en meşhur yüz on sekizi otuz üçü emin ellere teslim ediyorum. Gel. Kardeşim. Ya biraz benzeriz ama karakterlerimiz hiç tutmaz. Ama Allah için billur gibi sesi var. Haydi anacığım, görüşmek üzere. Alas mı aldık? Alas mı aldık otuz üç yani alas mı aldık otuz üç. <laughs> Top. Ben hiç anlamam. Benden ne futbolcu olur ne hakem. Ama şu anda oynayan maçlar kaç kaç, biten maçlar kaç kaç bitmiş. İddia sonuçları nerede?
yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.
Otuz üç.
yüz on sekiz söyle.
Otuz üç.
Oy. Ay tabii. Tabii maşallah. Güzel. Ya yüz on sekiz herkes biliyor. Arkası böyle karman çorman oldu. Şimdi onu düzelteceğiz. yetmiş milyon telefon numarası yüz on sekiz otuz üçte. Ben de yüz on sekiz otuz üçteyim. Bundan sonra hep beraberiz anacığım.
yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.
Bilinmeyen numaralar.
yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.
otuz üç, otuz üç. yüz on sekiz.
Otuz üç.
Ağzı gör.
Otuz üç.
A, tabii tabii.
Ya yüz on sekiz herkes biliyor. Arkası böyle karman çorman oldu. Şimdi onu düzelteceğiz. yetmiş milyon telefon numarası yüz on sekiz otuz üçte. Ben de yüz on sekiz otuz üçteyim. Bundan sonra hep beraberiz anacığım.
yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.
Sevgili seyirciler, onu kendime aşık edeceğim. İddialıyım.
Otuz üç.
Ha tabii tabii. İddia sonuçları nerede? otuz üçte.
yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.
İddia sonuçları nerede? otuz üçte.
yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.